Ana! Banyo edeceğim ben. Su dökül bana.
Yaptığı kültürel çalışmalarla yer yer gündeme gelen Denizli'nin tanınmış sanatçılarından Sadi Cesuroğlu'nun yeni klibi yayınlandı. İnceğiz'de çekilen klipte yerel halk da oynadı. Kısa film tadındaki klip sosyal medyada da büyük ilgi gördü. Yeni klip çalışmalarına da başladıklarını kaydeden Cesuroğlu, destek olan herkese teşekkür etti.
Evleneceğim ben. Burama da geldi.
Dur gari, kudurdun mu sen bir dur gari be, dur.
Ben anlamam, beni kız bulmayın. Ben biber gidiyorum.
Biberden mi oluyor ne oluyor bilmiyorum. Kudurdu gari bu, kudurdu. Kudurdu gari.
Denizli'nin tanınmış sanatçılarından biri olan Sadi Cesuroğlu beyefendi ile beraberiz. Son klibini çıkardı. Gerçekten muhteşem bir esere imza atmış. Biz e, kendisini böyle severek izledik. E, bayağı bir güzel olmuş. E, bu çalışmayı nasıl yaptı? Bu çalışmanın ardında neler vardı? E, kendisinden dinleyelim istedik e, klibin hikayesini. Evet hocam, e, merhabalar.
Merhabalar, hoş geldin değerli kardeşim. Ee, evet, dediğin gibi klibimizi dün akşam yayına koyduk. Ee, Sadi Cesuroğlu YouTube kanalımızda. Ee, inşallah sizin, sizlerin sayesinde de bütün ulusal kanallara yayılacak. Ee, klibimizi Kale e, Belediyesi sponsorluğunda çektik. Değerli Mehmet Sağınç, e, Mehmet Salih Sağınç başkanımız e, bize öncü oldu. E, İnceğiz var biliyorsun, İnceğiz Kanyonu. İnceğiz Kanyonu'nda ve e, İnceğiz Köyü'nde çektik. Değerli halkları, halkımızla beraber, yerel halkımızla oynadı. Sağ olsunlar, bize destek verdiler. E, biz memnun kaldık bir gün içinde çünkü bayağı bir izlendi. Mutluyuz yani bunun için.
Peki e, bu e, klip çalışması ne kadar bir süre sürdü? E, sizi bayağı bir zorladı mı? Niçin e, böyle kısa film tadında yaptınız? Bu konuda sizden bilgi alabiliriz.
E, şimdi ilk önce parçanın yapımı bayağı bir altı ay sürdü. Çünkü hem e, İnceğiz türküsü, e, İnceğiz'in türküsü ismini verdik e, çalışmamıza. Tam yöre türküsü gibi olduğuna inanıyoruz. İnşallah zamanla e, bütün halkımız tarafından be- beğenilerek e, Türklerimiz için, anonim Türklerimiz için de girer diye düşünüyoruz. E, yönetmenliğini Hakan Duran kardeşimiz yaptı klibimizin. E, ve senaryo olması şöyle, e, insanlar artık klipleri izlediği zaman böyle bomboş, e, böyle kafa dağıtamayacak, ne bileyim ilgisini çekmeyecek şeyleri izlemiyorlar. E, içine bir konu olursa yani sonunda ne olacak diye merak da ediyorlar. Sağ olsun işte yerli halkımız da çok güzel oynadığı için, o şiveyi falan da verdiği için böyle bir çalışmamız oldu. Çok memnun kaldım ben ama yani iyi ki böyle bir şey yapmışım.
Yakında yeni bir klip çalışması var mı?
Bir klibim daha olacak nasip olursa üç ay içinde. Ee, o da rahmetli Fethi Kayman abimizin bir eseriydi. O da çok güzel bir türkü. İnşallah onu da sizlerle paylaşmak nasip olur. Çok teşekkür ederim buraya geldiğiniz için de kardeşim benim. Her zaman destek oluyorsun bana. Çok sağ olasın, var olasın. Aldın benim aklımı bu genç yaşta, aldın benim aklımı. İnce izden aşağı.